Arkadaşlar, Bilenium kanalından herkese selamlar. Bugün analiz edeceğimiz bir diğer coin ARPA. Şimdi bazı çizimler yapacağız. Bazı değerlere bakacağız. Umarım başarılı bir analiz yaparız. Şimdi ARPA'daki aslında arkadaşlar olay doğru noktalardaki doğru grafiklere bakabilmek veya doğru kesişmeleri görebilmek. Şimdi ben birkaç tane çizgi çizeceğim. Evet, birincisi bu. Şimdi bu dikkat edin dört saatlik bir grafik. Şimdi dört saatlik grafiklerde sıfır nokta yirmi dolarlar çok önemli. ARPA için de çok önemli. ARPA için sıfır nokta yirmi dolar üzeri fiyat hareketleri çok ciddi sert hareketler yapabilir ama sıfır nokta yirmi dolarlar altında kaldıkça bu token veya bu coin daha aşağıları hedefler. Her zaman için böyledir. Birçok coin için ki sıfır nokta yirmi dolar bence ARPA'da önemli bir fiyat noktası. Bunu bir kenara mutlaka yazalım ve şu dört saatliklerde on beş Kasım tarihi itibariyle bu sıfır nokta yirmi dolarlar aşağı doğru kırılınca coin fiyatında da çok ciddi sert hareketler görüldü. yirmi dolarlardan on dört dolarlara, sonra on dört dolarlardan tepki verdi sıfır nokta on dokuz dolarlara, sonra sıfır nokta on dokuzlardan tekrar aşağı zikzaklar yaparak şu an aşağı geldi ve sıfır nokta bin dört yüz otuz üçlerden fiyatlamasına devam ediyor. Şimdi şimdiye kadarki gördüğü en büyük dip neresi? sıfır nokta on bir yetmiş dört diyelim. Buradan e, çok da uzakta değiliz aslında. Şimdi bir çizgi daha çizelim. Evet. Sonra bir çizgi daha çizeceğiz. Evet. Şunu kaldıralım. Şimdi bizim şu şekilde bir kanalımız var ARPA için ve dikkat ederseniz kanalın alt bandına doğru hareketler yapıyor. Şimdi alt bandının en altında önümüzdeki günlerde yirmi sekiz Kasım'da ve yirmi dokuz Kasım'da nereler var? sıfır on iki yetmiş altılar var. Bu bölgeler alım için iyi noktalar olabilir. Bunu altını çizmek isterim. Ayrıca Bir çizgi daha çizeceğim. O da şu. Şunu da rengini değiştireceğim. Bu da bizim mavi çizgimiz. Önemli destek noktası. Şöyle büyüteyim. Ve dikkat edin, şu mavi çizgi altına sarkmama konusunda inanılmaz şekilde gayret ediyor arpa. Ve yukarıda ise arkadaşlar kanal içerisindeki ara nokta da şu şekilde özetleyebilirim. Aynen bu şekilde yakın bir şey. Şunu da yine direnç olduğu için kırmızı renkte yapalım. Şimdi üç tane nokta söyleyeceğim size. Bir tanesi sıfır on üç altmış beşler altına önümüzdeki dört beş saat içerisinde değme ihtimali olabilir ki bu bizim önemli desteğimiz. Mavi çizginin geçtiği nokta. Bunu bir kenara mutlaka yazın arkadaşlar, söylediğim şeyleri. sıfır on üç altmış beşler. Eğer burası kırılırsa mavi çizgi trendimiz, ki ben kırılacağını açıkçası çok düşünmüyorum. Kırılırsa geleceği bir sonraki nokta sıfır on iki doksanlar, sıfır on iki doksan beşler olabilir. Yani şu fiyat hareketi çizelim. Aşağı doğru geldi. Geleceği nokta burası. Buradan yapacağı tepkiyle tekrar mavi üstüne ve tekrar şu kırmızı dirence yönelebilir. Bu birinci senaryomuz. İkinci senaryoda buradan itibaren kırmızı dirence yönelebilir. Buradan aşağı sekebilir. Şimdi zaten ikisi arasında çok büyük farklar yok. Yukarıdaki direncimiz de sıfır on dört yetmiş yedilerden geçiyor yaklaşık olarak. Bunu da bir kenara yazın arpa için. sıfır on dört yetmiş yedi dolarlar e, ara direnç seviyesi. Zaten bu direnç seviyesi üzerinde kalıcılık sağlayabilirse arpa kendisini hedef olarak sıfır nokta yirmileri tekrar hedefleyecektir. Bu da bence çok önemli. Yani bu fiyatlar üzerinde dolar bazlı baktığınızda yaklaşık yüzde kırk beş yüzde kırk civarında bir artış potansiyeli öngörmektedir ki bu da nedir? Bu çizdiğimiz kanalın üst band noktasıdır ki az önce tekrar ifade ettim. sıfır yirmiler üzerinde kalıcılık sağlayabilirse yine arpanın fiyatında inanılmaz sert hareketler görebiliriz. Şimdi senaryo aslında basit. İki tane senaryo var. Bir tanesi bu mavi çizginin çalışıp çalışmamasına mutlaka bakmamız lazım arkadaşlar. Mavi destek çizgisi mutlaka çalışması lazım. Çalışmazsa bizi aşağıdaki şu kırmızı destek çizgisi bekleyecektir. Unutmayın. İlk hedefimiz az önce de belirttim. sıfır on dört yetmişler veya yetmiş beşler önemli dolar cinsinden. Eğer burayı kırarsa, burayı kırarsa orta vadede ilk hedef, şöyle çizelim hedefleri de.
İlk hedeflerden bir tanesi şu bölge. sıfır on yediler. Bir sonraki ilk hedef bölgesi de sıfır on dokuz elliler. Şunu da çizelim. Şu bölge. Yani kademeli olarak eğer arpada yükseliş bekleyeceksek şu bölgeleri ve şu bölgeleri mutlaka göz ardı etmemeliyiz şu aralarda. Ama mavi trend çizgisinin de kırılıp kırılmadığını mutlaka takip etmemiz şart arkadaşlar. Şu an için bence bu analizler yeterli. Şimdi günlüklere bakacak olursak günlüklerdeki hareketli ortalamalara bakalım. Şimdi hareketli ortalamaların yoğunlaştığı bir bölge var. O da şurası. Yaklaşık sıfır on beş sıfır on beş elliler. sıfır on beş elliler üzerinde günlük kapanışlar görmeye başlarsak, yani şöyle göstereyim. Bugünkü hareketlerden toparlanmalar başlar ve kendisini bu fiyatlar üzerine atmaya başlarsa zaten az önce söylediğim sıfır on dokuzlu, sıfır on dokuz doksan dokuzlu ve sıfır yirmi dolarlı olan bölgeye doğru hareketi kaçınılmaz olacaktır. Ama bence arpada dikkatli olmak çok önemli. Şu çizdiğim kırmızı trendin ve öncelikle şu mavi trendin bozulup bozulmayacağına mutlaka bakmak lazım arkadaşlar. Onun da e, altını çizeyim. Şimdilik bence arpa için bu kadar analiz yeterli diye düşünüyorum. Hepinize bol şans, sağlıklı günler, iyi hafta sonları.